Kurt adamın köpek burnu olmasına rağmen bu nehrin girmiş olmasına çok şaşırdım.
Merhaba arkadaşlar, bugün bir Hunger Games videosuyla karşı karşıyayız. Eğer daha çok video istiyorsanız aşağıdan videoyu beğenmeyi unutmayın. Abone olmadıysanız da abone olmayı unutmayın. İyi seyirler. Hadi gir gir. Ya. Gir. Ben biraz beklemem gerekecek. Şurada parkurlar olacaktı.
Bir başka deyişle
Eğer arkadaşlar Hunger Games'e girmek istiyorsanız da sg.lbsg.net yazıp girebilirsiniz.
Ama internetten giriyor.
Evet, internetten giriliyor.
Aa, Steve donmuş.
Allah, bir de arkadaşlar fark etmişsinizdir. Allah. Şu redstone bloğuna geçince bize fırlatıyor. Şimdi izleyin. Aa, Allah bismillah.
Erkek kaç çıkıştı?
Uçan balonlar. Kötü güneş. Güneş bile kara ya.
Hayır, olamaz. Bu bir tuzak çocuklar. Geri çekil. Toplu görüşe geçiyorum.
Ah, mallar oraya çıkıyorlar ya.
Zehirli gaz. Hemen buradan çıkalım. Hadi.
Tın tın. Ah, 8. 8. Oh be arkadaşlar, girdik. Eninde sonunda girdik. Bir de arkadaşlar eğer bunun içinde durmazsanız saniye bitinecek kadar fark ediyorsunuz ki beni dimdirek geriye atıyor. Bobby XX Dog. Köpek ya. Lan iyi misin? Yazık, ayağı da yırtılmış. 305, 305. Daha 2 dakika 30 saniye.
Öyle değil mi?
Neredeyiz biz? Burayı hiç hatırlamıyorum. En azından bir işaret görsem yeter. Az sonra bizi yutacak olan bu yaratık gibi mesela. Olamaz, hayır. Canlı canlı yenemeyecek kadar zeki biriyim ben.
Gomez. Bu bir heykel. Hayvanat bahçesindeyiz.
Hayvanat bahçesi mi? Nerede?
Kırmıyordu.
Kaplan heykeli mi dedin? Bu bir kaplan mı?
Çoklu evrende evet öyle.
O zaman gözüne bir bakalım.
İşte buldum. Aslanın gözü burada. Ay diskini buldun. Kurt adam ordusuna elveda.
Bana mı öyle geliyor? Yoksa sizce de birileri bizi izliyor mu acaba?
Aa, olamaz. Kurtlar her tarafımızı sardı. Avlayan kurt ısırır.
Yani öyle derler. Birileri olduğunu biliyordum.
Evet. Bizi izliyormuş.
Niye bir şey şimdi?
Buldu beni. Benim yardımınız için sağ olun çocuklar.
30 saniye.
Evet. Ay diskini benim için aldın. Şimdi de kurt adamlardan oluşan bir ordum olacak. Bu da çoklu evreni fethetmeye yeter.
Ay, ay. Bu beklemek de çok sıkıcı ya. Heh, oluyor.
Ne?
Hadi hadi hadi.
Oo. Ay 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 ay.
Bitirelim şu işi.
Kaç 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 kaç.
Roxy, Mac'in planına uymamız gerekiyor.
Allah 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 belanı. Onu ne?
Ananı uf.
Bir vuruş daha öleceğim. Öldüm. Ay ay ay.
Bir yaratıktan daha kötüsü ne biliyor musun? Her yere kadar yalancı bir yaratık.
Oh be. <laughs> Koşarak bile yetiştim. Niye attı?
Attı.
Hey. Arkadaşlar bu video kısa sürecek. Umarım beğenmişsinizdir. Bu videoluk bu kadar. Eğer daha çok video istiyorsanız aşağıdan bu video bu kadar. Görüşmek üzere. Bay bay.